Soru üç. Şekillerin çevre uzunluğu hesaplanırken bütün kenar uzunlukları toplanır. Dila, çokgen şeklindeki renkli kartları aynı renkte iki çokgenin kenarları yan yana gelmeyecek biçimde birleştirerek bir dikdörtgen oluşturmuştur. Aşağıda oluşturduğu bu dikdörtgenin son kart koyulmadan önceki görüntüsü verilmiştir. Buna göre Dila'nın koyduğu son kartın çevresinin uzunluğu ve rengi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bir çevresinin uzunluğunu bir bulalım. Evet, şimdi biz tamamlayalım. Evet, burası böyle, burası da böyle birleştiğinde dikdörtgenim tamamlanmış oluyor. Şimdi bunların kaç santim olduğunu bulalım. Evet, baktığımız zaman kısa kenarı yirmi santim, burası on beş santim, geriye de kalır beş santim. Ondan dolayı buranın uzunluğu beş santimdir. Evet, uzun kenara bakalım. Uzun kenara otuz, otuz santim, on sekiz santimi var. Diğeri ise on sekiz santimin otuz santim olmak için on iki santime ihtiyacı var. Ondan dolayı burası da on iki santimdir. Evet, ben şimdi şuradaki bilgiyi kullanarak, yani çevre uzunluğu hesaplanırken bütün kenar uzunlukları toplanır. Yani ben de on üç, on iki ve beşi toplayacağım. on üç, on iki daha yirmi beş, beş daha otuz. Demek ki bunun çevre uzunluğu otuz santimmiş. Evet, bakalım şıklarımıza. A on yedi santim demiş, yanlış. B on yedi santim demiş, yanlış. C ve D otuz santim demiş, doğru. Şimdi ise rengine karar vereceğiz. Renkte de diyor ki e, çokgenin aynı renkte iki çokgenin kenarları yan yana gelmeyecek biçimde birleştirerek. Yani burada sarı, kırmızı ve yeşil renkten bir tanesi olmayacak. O zaman ya mavi olacak ya da kahverengi olacak. Baktığımızda C seçeneğinde sarı yazıyor. Ondan dolayı sarı olamaz. Geriye sadece kahverengi kalıyor. O yüzden dolayı cevabım D.